Merhabalar, iki ODTÜ bilgisayar mühendisliği mezunu olarak ben Computer Vision ve yapay zeka alanlarında çalışmakta olan Kürşat da çeşitli şirketlerde DevOps ve backend alanlarında çalıştıktan sonra şu an Almanya Freiburg'da yüksek lisans yapmakta olan biri olarak kendi deneyimlerimizi, tecrübelerimizi aktardığımız Noktalı Virgül Podcast'inde bugünkü bölümümüz üniversite seçiminde bilgisayar mühendisliği.
Niye bilgisayar mühendisliği bölümü okunmalı, okunmamalı diye bir soru e, var aklımda. Bu üniversitede bilgisayar mühendisliği okumak aslında Türkiye'de çok zor bir soru değil. Yani e, herhangi bir ebeveyne gidip anne, baba ben bilgisayar mühendisi olmalı mıyım diye sorduğunda hayır olma diyecek kimse yoktur diye tahmin ediyorum. E, e, tabii tabii aynen tıp ayrı mesele.
Tıp aşkı daha yüksek değilse tabii.
E, Ben de aslında çok kolay karar veremedim bilgisayar mühendisliği bölümüne. Başta sosyal bilimler, tarih, e, ne bileyim psikoloji gibi dallarda e, yapmak istiyordum lisansımı. Ama sonradan bilgisayar mühendisliğine kaydım. Bu süreç nasıl oldu? Ben e, bil- hep bilgisayar oyunu oynadım, ne bileyim bilgisayarla uğraştım falan ama hiç böyle bilgisayar mühendisi olurum diye aklımdan geçmiyordu açıkçası. Çünkü daha çok seviyordum sosyal bilimleri. Ama Türkiye'nin gerçekten böyle bir şeyi var yani. E, bir para kaygım var, ne bileyim aç kalır mıyım falan. E, bu, bu biraz etkiliyor ister istemez. Ya bu videoya bakacak olan bilgisayar mühendisliğini düşünen çoğu insanın aklında en azından bir artı olarak bilgisayar mühendisliği vardır diye tahmin ediyorum. Yani e, hem ekonomik kaygılarla hem de e, onun haricinde de mühendislikler arasında tapta olan bir bölüm olarak.
Ondan önce sen yani sadece sırf şey e, meslek kaygısı yüzünden mi?
Öyle gibi oldu değil mi? Niye öyle oldu? <laughs>
Bu, bu ne kadar sığ bir düşünce. <laughs>
Ama yani biraz etkili ya.
E tabii etkili. Hmm. Yani o, o süreçte sen ne zaman mesela karar verdin bilgisayara?
onuncu sınıfın sonuna doğru.
Bayağı da erken karar vermişsin aslında.
Matematik fen seçerken karar vermem gerekiyordu. Oradan neye gideceğimi.
Senin sayısal olduğunda kesinlikle bilgisayar mühendisiydi kafanda.
Evet.
Ben mesela on ikinci sınıfa kadar tıp düşünüyordum.
Ş- Ha.
On, hatta ben ilkokuldan beri beyin cerrahı olacağım diyordum. Ee, bir şekilde benim kafama teyzem sokmuştu. İşte beyin cerrahı ol, bak e, çok iyi para kazanıyorlar falan. Ve ilkokulda da <laughs> paranın ne olduğunu tam bilmeyen biri olarak niyeyse beni cezbetmişti o. Sonra her sorana ben beyin cerrahı olacağım, ben beyin cerrahı olacağım diyordum.
<laughs>
<laughs> Sonra baktım ki yok yani ben asla olamam.
Yok.
Yani onu fark ettim. Ya bazı şeyleri böyle nasıl diyeyim? Bir şeylerin olmayacağını fark etmek bazen olacağını fark etmekten daha kolay oluyor.
Evet, o- doğru.
Ee, ben bunu yapamam demek, ben bunu yaparım demekten bazen çok daha kolay. Benim de biraz öyle e, şeye evrildi bilgisayar mühendisliğine. İşte sayısal olacağımı da biliyordum mesela. Onun e, yatkınlığım, analitik yatkınlığım vesaire olsun, problem çözmeyi sevmek olsun falan. Sayısal seçeceğimi biliyordum.
E, zaten tıp ve mühendislik var gibi bir şeydi yani benim o anki algımda. Tıpı olmayacağını fark ettim. Sonra hangi mühendislikle seçmeye geldi. Orada da eleye eleye gittim. Orada da hatta e, ODTÜ'yü gezerken bir hoca elektrik elektronik mühendisinden bir hoca, hatırlamıyorum şu an ismini ama şöyle bir şey söylemişti. Mühendislik temelde problem çözmektir. Sen nasıl çözmekten keyif alacaksın onu düşün demişti. Aslında yani böyle bence güzel bir tavsiye pek e, fikri olmayan biri için. Ben de o e, tavsiye üzerinde düşünerek bilgisayar mühendisliğine karar vermiştim.
Aslında bu problem çözme olayı bayağı kritik. Yani bir mühendis ne yapar dediğinde hakikaten ben de e, sormuştum insanlara ya bir mühendis ne yapar diye. Problem çözer demişlerdi bana da.
Hı hı.
Ya dedim ya bu ne ne bir pro- problem yani ne, ne, ne problem var bu kadar çözüp duruyoruz falan. Sonra e, bölümü okurken biraz anlamaya başladım. Hak, hakikaten bilgisayar mühendisleri problem çözüyor. Bu ne demek oluyor? Aslında herhangi bir problem olabilir gerçekten. Yani bilgisayar mühendisliği okumanın tek farkı sorunların bilgisayar kökenli, ne bileyim hesaplama kökenli falan oluyor. Atıyorum inşaat mühendisi olsan daha çok malzeme veya binalarla ilgili sorunların oluyor. Ya hep bir problem var. Sen alanını seçiyorsun aslında. Ve e, bilgisayara çok alışık olduğum için her gün elimde on saat bilgisayar olduğu için e, bilgisayar mühendisliği bölümü bana o yüzden daha çok hitap etti diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yani bir problem çözülecek demek ki yani çok da uzaklaşmadan gidebileceğim bir yermiş gibi hissettirdi bana yani.
Peki, peki bu işte e, T Y T'deki problem sorularını seven sever mi sence? Öyle bir bağlantı var mıdır?
Şimdi e, hem var hem yok bence. Çünkü e, T Y T ya aslında bizim yaptığımız çoğu iş senin de benim de ya çok farklı alanlardayız biz aslında ama yaptığımız iş o problemlerle şöyle bir yakınlık gösteriyor. Problemi çözüyorsun, çözüyorsun, çözüyorsun sonra bir sonuca ulaşıyorsun. O bir tatlı geliyor. Sonra bakıyorsun sonuç do- cevap doğru.
Hı hı.
O daha da tatlı geliyor. Böyle bir mutlu oluyorsun. Ee, bu beş dakikalık bir problem çözümü için e, geçerli bir şey. Düşünsenize günlerinizi, haftalarınızı harcıyorsunuz. Bir hiç belki de çözülmemiş bir problemi çözüyorsunuz veya e, çok uğraştığınız bir şekilde çözüm buluyorsunuz. O çok keyifli olabiliyor. Yani aslında mühendislik mi diye sorarken bilgisayar mühendisliği olsun olmasın problem çözdüğümde keyif alacak mıyım sorusu bayağı önemli bence. Ya tabii şöyle bir tıpçıyla konuşsak, tıp, e, doktorla veya <laughs> şu an o, o arkadaşlarım genelde okuyor o yüzden tıpçı diyorum.
Hı hı.
E, bir, biriyle konuşsak onlar da problem çözüyorlar aslında tabii ki. Yani e, onlar da bir problem çözüyor. Ama ee, ya onlar daha insanla e, daha fazla haşır neşirler. İnsanlara bir problem gözüyle bakmıyorlar. Yani daha farklı bir konsept var. Mühendislik konsepti zaten hendeseden geliyor bildiğim kadarıyla. Hendese de hesaplamak e, demek. E, Osmanlıca bir sözcük.
Hı hı.
Yani aslında
O zaman mühendis mühendislik computer mı demek? Computer'da
<laughs> hesaplayan, <laughs> hesap makinesi falan.
hesaplayan. Yani aklıma işte en çok böyle bilgisayar mühendisliği ile alakalı olumlu görünen şeyler geliyor. İşte mesela parası iyi midir? E, Hemen yurt dışından seni kapıyorlar mı? Her istediğin işe girebiliyor musun falan gibi şeyler, sanki insanların beklentileri bu yöne doğru evrildi çok fazla. O yüzden zaten e, çok fazla sıralaması arttı. Bunların e, ben biraz şeyden dolayı oluştuğunu düşünüyorum. Survivorship bias dediğimiz hayatta kalma yanılgısı. Bunu başaran insanlar üzerinden herkes başarabileceğini ve bunun kolay olduğunu düşünüyor. Gerçekten mümkün ama zor. Bayağı zor.
Ya bir de bilgisayar mühendisi olmuş insanlara baktığımız zaman hani Türkiye'de bir sürü üniversitenin bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği, yapay zeka mühendisliği bölümleri var ama ya ne kadarı gerçekten şey yapabiliyor? Yani üniversitenin kalitesiyle ilgili hiçbir şey demiyorum bu arada. Onunla tamamen alakasız bir konu. Öğrenci kendini ne kadar geliştirebiliyor, ne kadar bilgisayar mühendisi olabiliyor çok kritik bir konu bence. Ya tek çünkü kod yazmak sadece bir teknisyenlik aslında. En en küçük kısmı falan yani. Hani bunu e, böyle söylediğimde insanlar şey oluyor. Ya nasıl en küçük kısmı? Çok yapıyoruz bunu. Çok yaptığımız bir şey en önemli parçası olmak zorunda değil bir şeyin. Yani aslında sorunu kafanda iyi kurmak çok kritik yani.
Bir de ben önceden e, bu bölümü veya benzer bölümleri çok daha rahat böyle tavsiye ederdim. Şu an daha çekimserim. Birkaç sebebi var. Biri e, gerçekten başarılı olmak çok zor. Çünkü asla bitmiyor. As yani asla bitmiyor öğrenmek. Yani e, mezun oldun ve yani başladın demek. Öyle bir, hiçbir şey bitmemiş oluyor. Yeni başlamış oluyorsun. Ve sürekli işte bu ne bileyim dil modelleri, benim alanım özelinde, yapay zeka özelinde yeni dil modelleri, görüntü işleme modelleri, işte ChatGPT'nin şeyi mim, arka plandaki mimarisinde çalışıyor, farklı benzer şeyler nasıl çalışıyor falan gibi. Ben hala sürekli makaleler okuyorum, e, öğreniyorum, bunları araştırıyorum, ediyorum ve bunları e, yani bir ekstra olarak yapmıyorum. Yapmam gerekiyor benim. Ve yapmazsam geri kalacağım. Mesela e, ChatGPT ilk çıktığında aşırı büyük bir etki yarattı ve onu mesela öğrenmezsen, onu kullanmaya başlamazsan sen geri kalmışsın demektir. Ve bu ChatGPT'nin en basit örneği. Ee, çok çok fazla var. Sen herhangi bir işte e, aynı pozisyon şey de olsa mesela sen bir yerde DevOps yapıyorsun, başka bir yerde DevOps yapacaksın. Baştan öğreneceğin bir ton şey var.
Ee, ve yani bu sürekli öğrenme şevki gerçekten sevmiyorsan, sevmeyeceksen bu anlattığımız problem çözme etrafındaki şeyleri, zorlukları gerçekten e, çekilecek çile değil. Ve şu an sektör de çok kötü. Kimse iş bulamıyor. Ee, sen mesela yüksek lisanslısın. Münih'te yüksek lisans yapan tanıdıklarım iş bulamayıp geri dönenler var. Orada e, iş çok düşük maaşlı iş bulup anca iki kişi e, bir evi geçindirebilenler var vesaire. Ve yani öğrendiğini göstermek gerçekten çok zor. C V'ye yazınca ben şunu bunu biliyorum diye kimse takmıyor. Sen ya bir proje yapmış olman, bir, bir projeler yapmış olman lazım. Onların başarı elde etmiş olması lazım. Ne bileyim bazı yarışmalara vesaire e, katılmış olman, onlardan bir şey elde etmiş olman lazım ki senin e, üniversite okumuş olsan bile he, deneyimin yoksa e, ha tamam bu biliyor olabilir diye seni e, lütfedip şey alsınlar, mülakat alsınlar yani.
Evet. Ee, bu burada ayrıca şey de var. Bilmiyorum, benim çok garibime giden bir durum. Biz bizde böyle şey, yani bilgisayar mühendisliği okuyacaksan şu hisse hazır ol ve bu hisse sahip olmalısın. Devamlı vaktinin boşa geçtiğini hissediyorsun. Çünkü hani bir doktor gece vakti şey demez: Ya ben bir ameliyat yapayım şu kenarda da hani vaktim boşa geçmesin. Ya bir şeyler okuyabilir. Tabii ki bir şeyler okuyabilir ama pratik olarak yapabileceği çok bir şey yok aslında. Ama bir bilgisayar mühendisi olduğun zaman elinde o kadar fazla tool oluyor ki ya her an bir şey yapabilme kapasitesindesin. Yani bu şey olarak hani yüce insanlarız anlamında değil ama ya ben bilgisayara oturduğumda hiç yoktan bir app yapabiliyorum. Ya bunu bilgisayar mühendisi olmak zorunda da değilsin bu arada. Ama bilgisayar mühendisi okuduğunda bir şey oluyor. Böyle sanki insanların bir beklentisi var gibi. Kendinde bir beklenti oluşuyor. Ya ben bir proje yapmalıyım. Boş vaktimde işte ya boşa gidiyor vaktim. Bir app mi tasarlasam falan filan. Ya böyle çok kafanda şey kuruyorsun. Ya bir inşaat mühendisi şey şuraya azıcık bir, bir duvar şeyi yapayım falan düşünmüyor böyle. Ya en çok bilgisayar mühendisliğinde böyle zamanın boşa aktığını, geride kaldığını hissediyorsun gerçekten.
E, olmazsa da olmaz gibi geliyor. Çünkü sen kötü hissetmedikçe o şekilde e, harekete de geçmiyorsun.
Evet. Evet. O his olmalı gibi duruyor. Olması da biraz lanet gibi ama seni geliştiren bir lanet diyebilirim. Peki Orhun, sence üniversite okumak şart mı? Biraz çok hafif değindik ama e, genel anlamda ne düşünüyorsun bu konuda?
Bence teoride değil. Yani sen üniversitede öğrenebileceğin her şeyi kendin öğrenebilirsin. İnternetteki kaynaklardan öğrenebilirsin. Çok daha iyi öğrenebilirsin.
Ama pratikte çok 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 zor geliyor bana. Ee, o yüzden e, istisnai durumlar haricinde eğer bu alanda e, çalışmak istiyorsan şart gibi geliyor bana.
Ya ben de böyle düşünüyorum ama biri bizi izliyorsa ve düşünüyorsa ki ya ben atıyorum bir mühendislik okumadım ve atıyorum puanı yetmiyor, bir şey oldu. Yani bir, bir sorun oldu. Atıyorum o sene hastaydı, sınavı kazanamadı falan. Çok alakasız örnekler. Ama diyorsa ki ya hadi oradan be ben yaparım diyorsa yapabilir gibime de geliyor. Çünkü
Şey, şey var bu arada mesela bir e, tanıdık alakasız bir bölüm okuyor. Bilgisayar mühendisi değil. Endüstri mühendisliği galiba. Ve e, Türkiye'deki top şirketlerden birinde data scientist olarak işe başlıyor daha mezun olmadan. Yani e, bu nasıl oluyor? E, çünkü farklı işte e, kendi projeleri geliştiriyor. Kaggle'a giriyor. Kaggle'da competition'lara katılıyor. Kendi bir sürü işte şeylere katılıyor falan, ödüller alıyor vesaire, yarışmalarda başarı elde ediyor ve bunu da gösterebildiği için e, onu görüşmeye alıyorlar, ediyorlar ve yetkinliğini görüp bölümünden bağımsız bir şekilde işe girebiliyor. Ama bence mesela bunu onu e, bu, bu vizyonu ona veren şey de üniversiteye girdiğindeki e, ortam mı desem, arkadaşları, onu biliyorum çünkü oradan tanıdığı insanlar dolayısıyla kendisi de bir şey yapma gerekliliği hissedip o yola girdi. Ama yine mesela aslında teoride yapmak zorunda değilsin. Yani girmek zorunda değilsin üniversiteye. Senin o bilincin, vizyonun vesaire oluşursa kendi kendine. Ama işin iki üç kat zorlaşıyor. Sen gerçekten yetkin olduğunu çok daha iyi, çok daha fazla kanıtlaman lazım.
aslında en uygun bölümlerden biri bilgisayar mühendisliği. Üniversite okumadan bilgisayar mühendisi olabilmek için. Çünkü çok kaynak var. Ee, yani onun haricinde çok pratik yapabileceğiniz alan var vesaire. Ya doktor olamazsın mesela üniversite okumadan. Yani mümkün değil. Atıyorum muhtemelen inşaat mühendisi, makine mühendisi de olamazsın. Bilgisayar mühendisi daha uygun bu bölümlere göre e, şey olmak için.
Hı hı.
Yani üniversitesiz bilgisayar mühendisi olmak için. Ama kesinlikle kolay değil yani. Onu aklınızdan çıkarın. Ben üniversite okumam, bir sene Python çalışırım. Ya belki bir işe şans eseri girersiniz ama bilgisayar mühendisi olmazsınız yani. Burada çok ufak bir şey daha değinmek istiyorum. Türkiye'de bilgisayar mühendisi olarak işe girmek istiyorsanız bilgisayar mühendisliği okumuş olmanız genelde gerekiyor. Hatta bazı firmalar üniversitenize de bakıyorlar. Hangi üniversitede okumuş diye. Ya en iyi firmalar demeyeceğim ama bazı firmalar bakıyor buna. Türkiye'de işe girmek istiyorsanız çok daha kolaylaşıyor işler. İyi bir üniversiteden bilgisayar mühendisi olarak çıktığınızda. Ama benim bildiğim Meta gibi böyle işte büyük artık böyle Bilgisayar mühendisliğinin top noktaları bunlara çok bakmıyor diye biliyorum. Ama onlar da yani o kadar fazla sınıyorlar ki, o kadar fazla test ediyorlar ki okunmanız gerekiyor gibi oluyor biraz. Yani o kadar vakit ayırmış olmanız gerekiyor gibi oluyor.
Ki onlar zaten Türkiye'deki A, B, C üniversitesini pek bildiklerini sanmıyorum.
Evet. <laughs> Aynen.
Pek cidden önem de vermiyorlar, evet. Ama bu oraya girmeyi daha kolay yapmıyor yani kesinlikle.
Evet. Toparlamak gerekirse e, bilgisayar mühendisliği aslında e, vakit ayırarak, e, kendini geliştirerek çok keyif alabileceğim bir bölüm. E, kolay bir bölüm değil. E, ama kesinlikle seven için keyifli bir bölüm. E, yani ortalama bir bölümden keyiflidir diye düşünüyorum. Çünkü çok herkese hitap edebilecek noktaları var. Geniş bir bölüm. Ee, ve onun dışında bir kaynak önermek istiyorum. Bizim bir hocamızın, e, Göktürk Üçoluk hocamızın bir e, yazısı var. Niye bilgisayar mühendisliği, bilgisayar mühendisliğine ilişkin sıkça sorulan sorular diye bunu link olarak paylaşacağız. E, senin ekleyeceğin bir şey var mı Orhun?
Ben şeyi vurgulamak istiyorum tekrar. Eğer bu bölümü okumak istiyorsanız hayatınız boyunca öğrenmeye devam etmek zorunda olduğunuzu e, unutmayın ve gerçekten bunu göze alıyorsanız yazın derim.
Aynen öyle. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.